Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi Sübhanehu. Reis Beyefendi, Ankara makamatına ve Reis-i Cumhur'a istida suretinde gönderdiğim müdafaanamemi ve başvekaletin de bunu ehemmiyetle kabul ettiklerini gösteren cevabi mektubunu Rab'den sunuyorum, takdim ederim. Makamı iddianın aleyhimizde beyan ettiği asılsız, ittihamkârane evhamın kat'î cevapları bu müdafaatımda vardır. Sair yerlerin garazkârane ve sathi zabıtnamelerine bina edilen buranın ehli vukuf raporunda hilaf-ı vaki ve mantıksız çok sözler vardır ki, onlara karşı da bu itiraznamem takdim edilmişti. Ez cümle, size evvelce arz ettiğim gibi Eskişehir Mahkemesi'ne 163. madde ile beni mahkum etmek istedikleri zaman demiştim. Hükûmet-i Cumhuriye'nin 200 mebusu içinde aynı rakam 163 mebusun imzaları ile Van'daki Darülfünunuma, medreseme 150 bin banknot tahsisat kabul etmeleri ve onun ile Hükûmet-i Cumhuriye'nin bana karşı teveccühü bu 163. maddeyi hakkımda hükümden iskat ediyor dediğim halde o ehli vukuf 163 mebus Said aleyhinde takibat yapmışlar diye tahrif etmiş. İşte makamı iddia da bu ehli vukufun böyle bütün bütün asılsız ittihamlarına binaen bizi mesul tutuyor. Halbuki meclisinizin kararı ile en yüksek heyeti ilmiye ve fenniyenin tetkikine ve tahkikine havale edilen Risale-i Nur'un bütün eczaları tetkikten sonra bil ittifak, hakkımızda verdiği kararda Said'in ve Risale-i Nur şakirtlerinin yazılarında dini mukaddesatı alet edip devletin emniyetini ihlale teşvik veya bir cemiyet kurmak ve hükümete karşı bir sui maksadı bulunmak kastında olduğunu gösterir bir sarahat ve emare olmadığını ve Said'in şakirtleri muhaberelerinde hükümete karşı kötü bir kast beslemek, bir cemiyet kurmak veya tarikat gütmek fikriyle hareket etmedikleri anlaşılmaktadır diye müttefikan karar vermişler.
Hem ehli vukuf, Said Nursi'nin %90 risalesi hem samimi, hem hasbi, hem ilim ve hakikat ve din esaslarından hiçbir cihetle ayrılmamışlar. Bunlarda dini alet etmek veya cemiyet teşkil etmekle emniyeti ihlal hareketinin bulunmadığı sarihtir. Şakirtlerin birbiriyle ve Said Nursi ile muhabere mektupları da bu nevidendirler. 5-10 mahrem ve şekvalı ve gayri ilmi olan risalelerden başka, bütün risaleleri her biri bir ayetin tefsiri ve bir hadis-i şerifin hakikati namına yazılmışlardır. Din, iman, Allah, peygamber, ahiret akidelerini ve ibarelerini açıkça anlatmak için temsiller ile yazılmış ve ilmi görüşleri ve ihtiyarlara ve gençlere ahlaki öğütler ve hayat tecrübesinden alınmış ibretli vakaları ve faydalı menkıbeleri ihtiva eden mevcudun %90'ını teşkil eden risalelerdir. Hükümete ve idareye ve asayişe ilişecek hiçbir ciheti yoktur diye müttefikan karar vermişlerdir. İşte makamı iddia bu yüksek ehli vukufun raporuna bakmayarak eski ve müşevveş ve nakıs rapora binaen acip tarzlarda bizi ittiham etmesinden hakikaten fevkalhat müteessir bulunmaktayız. Bu insaflı mahkemenin müsellem insaflarına elbette yakıştırmayız. Hatta temsilde hata olmasın bir Bektaşiye ne için namaz kılmıyorsun demişler. O da Kur'an'da la tekrabus salah var demiş. Ona demişler bunun arkasını yani ve entüm sükârayı da oku denildiğinde ben hafız değilim demiş olması kabilinden Risale-i Nur'un bir cümlesini tutup o cümleyi tadil ve neticeyi beyan eden ahirini almayarak aleyhimizde verilmektedir. Takdim edeceğim müdafaanamemde o iddianameye karşı mukayese edildiğinde bunun 30-40 misali görülecektir. Bu numunelerden latif bir vakayı beyan ediyorum. Eskişehir Mahkemesi'nde makamı iddianın nasılsa bir sehiv neticesi Risale-i Nur'un iman derslerine halkları ifsad ediyor gibi bir tabir ve sonradan o tabirden vazgeçtiği halde Risale-i Nur şakirtlerinden Abdürrezzak namında bir zat mahkemeden bir sene sonra demiş: Hey bedbaht! 33 ayat-ı Kur'aniye işaretinin takdirine mazhar ve İmam Ali'nin radıyallahu anh üç kerametinin ihbar-ı gaybisiyle ve Gavs-ı Azam'ın kuddise sirruhu kuvvetli bir tarzda ihbarı ile kıymet-i diniyesi tahakkuk eden ve bu 20 sene zarfında idareye hiçbir zararı dokunmayan ve hiçbir kimseye hiçbir zarar vermemesiyle beraber binler vatan evladını tenvir ve irşad eden ve imanlarını kuvvetlendiren ve ahlaklarını düzelten Risale-i Nur'un irşatlarına ifsat diyorsun. Allah'tan korkmuyorsun, dilin kurusun demiş. Şimdi bu şakirdin haklı olarak bu sözünü makamı iddia gördüğü halde Said etrafına fesat saçmış tabirini insafınıza ve vicdanınıza havale ediyorum. Makamı iddia, Risale-i Nur'un içtimai derslerine ilişmek fikriyle, dinin tahtı ve makamı vicdandır. Hükme, kanuna bağlanmaz. Eskiden bağlanmasıyla içtimai keşmekeşler olmuştur dedi. Ben de derim ki, din yalnız iman değil, belki amel-i salih dahi dinin ikinci cüzüdür. Acaba katl, zina, sirkat, kumar, şarap gibi hayat-ı içtimaiyeyi zehirlendiren pek çok büyük günahları işleyenleri onlardan men etmek için yalnız hapis korkusu ve hükümetin bir hafiyesinin görmesi tevehhümü kafi gelir mi? O halde her hanede, belki herkesin yanında daima bir polis, bir hafiye bulunmak lazım gelir ki, serkeş nefisler kendilerini o pisliklerden çeksinler. İşte Risale-i Nur, amel-i salih noktasında iman canibinden herkesin başında her vakit bir manevi yasakçıyı bulundurur. Cehennem hapsini ve gazab-ı ilahiyi hatırına getirmekle fenalıktan kolayca kurtarır. Hem makamı iddia bir risalenin güzel ve fevkalade kerametkârane bir tevafukunun imza edilmesiyle bir cemiyet efradı diye manasız bir emare beyan etmiş. Acaba esnafların ve hancıların defterlerinde bulunan bu nevi imzalara cemiyet ünvanı verilir mi? Eskişehir'de aynı böyle bir vehim oldu. Cevap verdiğim ve Mucizat-ı Ahmediye Risalesini gösterdiğim zaman taaccüple karşıladılar.
Eğer mabeynimizde dünyevi bir cemiyet olsaydı, bu derece benim yüzümden zarar görenler, elbette kemali nefretle benden kaçacak idiler. Demek nasıl ben ve biz İmam-ı Gazali ile irtibatımız var, kopmuyor. Çünkü uhrevidir, dünyaya bakmıyor. Aynen öyle de bu masum ve safi ve halis dindarlar, benim gibi bir biçareye iman derslerinin hatırı için bir kuvvetli alaka göstermişler. Ondan bu asılsız, mevhum bir cemiyet-i siyasiye vehmini vermiş. Son sözüm, hasbunallahu ve ni'mel vekil. Mevkuf, hapsi münferitte Said Nursi radıyallahu anh. Bu gelen kısım çok ehemmiyetlidir. Bismihi Sübhanehu. Son sözün mühim bir parçası. Efendiler, Reis Bey, dikkat ediniz. Risale-i Nur'u ve şakirtlerini mahkum etmek, doğrudan doğruya küfrü mutlak hesabına, hakikat-ı Kur'aniye ve hakaik-ı imaniyeyi mahkum etmek hükmüne geçmekle, 1300 seneden beri her senede 300 milyon onda yürümüş ve 300 milyar Müslümanların hakikata ve saadet-i dareyne giden cadde-i kübralarını kapatmaya çalışmaktır. Ve onların nefretlerini ve itirazlarını kendinize celbetmektir. Çünkü o caddede gelip gidenler, gelmiş geçmişlere dualar ve hasenatlarıyla yardım ediyorlar. Hem bu mübarek vatanın başına bir kıyamet kopmaya vesile olmaktır. Acaba Mahkeme-i Kübra'da bu 300 milyar davacıların karşısında sizden sorulsa ki, Doktor Duzi'nin baştan nihayete kadar serapa İslamiyetiniz ve vatanınız ve dininiz aleyhinde ve Frenkçe Tarihi İslam namındaki eseri gibi zındıkların kütüphanelerinizdeki eserlerine, kitaplarına ve serbest okumalarına ve o kitapların şakirtleri kanununuzca cemiyet şeklini almalarıyla beraber dinsizlik veya komünistlik veya anarşistlik veya pek eski ifsat komitecilik veya menfi Turancılık gibi siyasetinize muhalif cemiyetlerine ilişmiyordunuz. Neden hiçbir siyasetle alakaları olmayan ve yalnız iman ve Kur'an cadde-i kübrasında giden Ve kendilerini ve vatandaşlarını idam-ı ebediden ve hapsi münferitten kurtarmak için Kur'an'ın hakiki tefsiri olan Risale-i Nur gibi gayet hak ve hakikat bir eseri okuyanlara ve hiçbir siyasi cemiyetle münasebeti olmayan o halis dindarların birbiriyle uhrevi dostluk ve uhuvvetlerine cemiyet namı verip ilişmişsiniz. Onları pek acip bir kanunla mahkum ettiniz ve etmek istediniz. Dedikleri zaman ne cevap vereceksiniz? Biz de sizlerden soruyoruz ve sizi ifal eden ve adliyeyi şaşırtan ve hükümeti bizimle vatana ve millete zararlı bir surette meşgul eyleyen muarızlarımız olan zındıklar ve münafıklar, istibdad-ı mutlaka cumhuriyet namı vermekle, irtidad-ı mutlakı rejim altına almakla, sefahet-i mutlaka medeniyet ismini vermekle, cebri keyfi küfriye kanun ismini takmakla hem sizi ifal, hem hükümeti işgal, hem bizi perişan ederek hakimiyeti İslamiye'ye ve millete ve vatana ecnebi hesabına darbeler vuruyorlar. Ey efendiler! 4 senede 4 defa dehşetli zelzeleler, tam tamına 4 defa Risale-i Nur şakirtlerine şiddetli bir surette taarruz ve zulüm zamanlarına tevafuku ve her bir zelzele dahi tam taarruz zamanında gelmesi ve hücumun durması ile zelzelenin durması işaretiyle şimdiki mahkumiyetimiz ile gelen semavi ve arzi belalardan siz mesulsünüz. Denizli hapishanesinde tecrid-i mutlak ve hapsi münferitte mevkuf Said Nursi radıyallahu anh.